Rüyada yarasa görmek. Yarasa ibadet eden kimseye ve işsizlik ve tembelliğin gitmesine yorumlanmaktadır. Bir yere yarasanın girmesi oranın harap olması anlamına gelmektedir. Bazı yorumculara göre yarasa rüyada ne yapacağını şaşırmış bir adam veya sihirbaza da işaret etmektedir. Genellikle yarasa rüyada kötü şans ve hastalık olarak yorumlanmaktadır. Rüyada yarasa yavrusu görmek. Rüyasında yarasa yavrusu gören rüya sahibi için kötü işlere girmek veya yaşamda kötü bazı değişiklikler yapmaya işaret eder. Rüya sahibi için hedeflerine ulaşmak için çok çalışan ve istediklerini elde eden fakat bunun yanında tehlikeyi de işaret etmektedir. Yavru yarasa rüya yorumcuları tarafından güçlük ve sıkıntı anlamına gelmektedir. Rüyada yarasa öldürmek. Rüyada yarasa öldürmek rüyayı gören kişi için hırsızlık gibi kötü bir şeyden dolayı gizlenmek ve haberleri dinlemek manasına gelmektedir. Diğer bir ifade ile yarasa öldürmek hırsızlık gibi kötü bir durumdan dolayı gizlenmeyi işaret eder. Bazı rüya yorumcularına göre yarasa öldürmek alışılmış bir durumdan uzaklaşmak veya elden giden nimetlerin geri dönmesine işaret eder. Rüyada yarasa yakaladığını görmek. Yarasa genellikle rüyalar için kötü işlerin gizli bir şekilde işlenmesi ve yapılan kötülüklerin duyulması anlamına gelmektedir. Bazen de var olan delilleri ortaya çıkarmaya işaret eder. Rüyada görülen yarasa ibadet eden kişidir. Yarasayı yakalamak işsizlik ve tembelliğin, aynı zamanda korkunun gitmesine de dalalet eder. Rüyada yarasanın bir yere girdiğini görmek. Hamile kadınların rüyasında yarasa görmesi hayır bir rüyadır. Fakat rüyayı gören kişi deniz ve karayolcusu ise bu iyi değildir. Yarasa bir yere girdiyse o yerin harap olmasına dalalet eder. Aynı zamanda yarasa şaşırmış ve ne yapacağını bilemeyen bir adama işaret eder. Rüyada beyaz yarasa görmek. Rüyada beyaz yarasa gören kişi çevresinden birinin hayatını kaybedeceğine işaret etmektedir. Başka bir yoruma göre rüyada beyaz yarasa görmek rüya sahibinin bir dönem kısa bir şekilde sorunlar yaşayacağına, daha sonra sorunların bitip huzura ereceğine işaret eder. Rüyada yarasa saldırısına uğramak. Rüyada yarasanın kendisine saldırdığını gören kişi kötü olaylar yaşayacağına ve bu durum yüzünden huzursuz ve mutsuz olacağına, aynı zamanda hayatında işlerin yolunda gitmeyeceğine işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin sağlık sorunları ile uğraşacağına da dalalet eder.